Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugünkü inceleme konumuz yine Rampage'in profesyonellere yönelik bir oyuncu mouse'u olacak. X-Titan'ı bu video içerisinde ele alacağız. Detaylarına yer vermeye çalışacağım. Dilerseniz lafı hiç uzatmadan direkt mouse'un detaylarıyla baş başa kalalım. X-Titan'ı elimize aldık. Kutu içerisinden çıkardık. Kutu içerisinden sadece mouse'umuzun kendisi ve bir adet kullanım kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. Mouse'umuz yine benim en çok hoşuma giden tarzda bal patiği tasarımıyla karşımıza gelmiş. Bir önceki incelediğimiz mouse'a göre, Colmena'ya göre RGB detayı bal peteğinden alınmış. Daha böyle sade renklendirmeyi sevenler için güzel bir mouse olmuş. Sadece orta tarafta bir Rampage logosunun detayı bulunuyor. Yine alt tarafta böyle led şeklinde güzel bir tarzda mouse'umuzu çevreleyen RGB detay döşenmiş. 16 milyon renkli bir detayımız, RGB aydınlatmamız yine bulunuyor. Mouse'umuza yine yakından baktığımızda tamamen burada DPI ayarını değiştirmeye yarayan iki adet tuşumuz bulunuyor. Yine scroll'umuz hemen burada yer almış. Gördüğünüz gibi burada atanabilir yine makro tuşlarımız yer alıyor. Alt tarafta yine optik sensörümüz mevcut. Yine mouse'un detaylarını da alt taraftaki bal peteğinin arasından görebiliyoruz. Hemen şöyle göstereyim size, 1.8 metre uzunluğunda örgü yapıda bir kablo uzunluğumuz bulunuyor. Mouse'umuzun boyutu oldukça verimli arkadaşlar. Benim orta halli bir elim olduğunu düşünürsek tüm tuşlara elimin yeterince yettiğini, mouse'u çok rahat bir şekilde kavrayabildiğimi sizlere söyleyebilirim. Hemen hemen tüm ele uygun bir yapısı bulunuyor. Yine mat yapıda bir plastik yüzey karşımıza çıkmış. Dilerseniz arkadaşlar biraz mouse'umuzun detaylarından sizlere bahsedeyim. Sensör olarak A725 mouse'umuzda kullanılmış. Yine Huano anahtarlar karşımıza çıkıyor mouse'umuzun yapısında. Maksimum 7200 dpi'ye kadar ayarlanabilir bir DPI hassasiyetimiz mevcut. Yine bunları siz kendiniz uygulaması yazılım üzerinden de hassasiyeti ayarlayabiliyorsunuz. 125 yoklama oranı olarak karşımıza geliyor mouse'umuz. Yine hızlanma oranımız da 20G olarak bizlere belirtilmiş. Ağırlığımız da 67 gram olarak karşımıza çıkmış ki mouse'umuz gerçekten oldukça hafif bir yapıya sahip. Yine mouse'umuzu arkadaşlar drag click, butterfly ve jitter click yöntemlerini sorunsuzca destekliyor. Yine ürünümüzü arkadaşlar 15 ile 20 CPS'ye kadar bir oranı mouse'umuz bizlere sağlayabiliyor. Bunları da teknik detaylar arasında sizlere belirtmek istedim.
Evet dostlar, Rampage X-Titan'ın yazılımını indirdik. Yazılım tamamen Türkçe, oldukça basit bir arayüzü var. Buradan tamamen tuş atamalarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen şurada ufak bir detay var arkadaşlar. Burayı etkinleştirdiğinizde Çalan müziğinize göre mouse'un ledleri değişkenlik gösterebiliyor. Gayet güzel, harika bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Burada makro kayıtlarınızı oluşturabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yine burada arkadaşlar gelişmiş ayarlar kısmından buradaki MSI gecikme süresini, DPI'nizi, hassasiyetinizi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Tekerlek hızınızı, işaretçi hassasiyetinizi, birçok detayları gelişmiş ayarlardan yapabilmeniz mümkün. Yine buradan birden fazla LED modu var. Yani mouse üzerindeki RGB LED'lerin tamamen tasarımını, renklerini, akışkanlığını, tarzını değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz ayarları burada tamamlayıp uygulaya basmanız yeterli. Dilerseniz de burada oyun modları var. Kaydettiğiniz profillere göre mesela CSGO'da oyun bir modunu kaydettiniz, ayarlamaları yaptınız. CSGO'dan sonra PUBG'ye geçtiniz. PUBG için ayrı bir mod yaptınız. Bu modu da yine buradan oyunlar arası geçişlerde çok rahat bir şekilde yeniden yapılandırmadan kaydettiğiniz profiller arası geçiş yapabilmeniz oldukça mümkün. Oldukça basit, sade bir arayüzle bizleri karşıladığını söyleyebilirim. Pad üzerinde gayet akıcı bir deneyime sahip. Oynadığınız oyunlarda çok rahat bir şekilde hafif yapısıyla her türlü mousepad üzerinde yönlendirebiliyorsunuz. Yine mouse'umuzun tıklamaları, tepkimesi, oyunlar içerisindeki verdiği haz oldukça yüksek seviyede. Profesyonel oyuncu olarak kendinizi nitelendiriyorsanız kesinlikle bu mouse'u tercih etmelisiniz. X-Titan tüm teknik donanımlarıyla, hafifliğiyle, ergonomisiyle ve pad üzerindeki akışkanlığıyla oyunda size efsane killer almanıza imkan sağlayacak bir mouse.
Rampage X-Titan'ı dolu dolu bu video içerisinde sizler için incelemeye çalıştım. Aklınıza takılan herhangi bir soru veya sorun varsa lütfen videonun yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.